Pro Oyuncular kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunber Games oynayacağız. Arkadaşlar onuncu bölümü attım ama dokuzuncu bölümü atamadım arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu silmişim. Onun için dokuzuncu bölümü ben şimdi çekiyorum. Abi ezik şeyler ya. Sevmiyorum ben böyle. Tamam demiştim. Yani ilk kez kesin yeneceğim. Ama ben tek oynayınca coşuyorum arkadaşlar. Adam direkt Iron Set çekti ya. Chest alırım. Bakın bu arada chest yok mu bebe? Arkadaşlar ben burada chest'ini yeni biliyorum. Şurada chest var mesela. İki tane. Bir tane mi? He, bir tane. Bir tane. Al. Al. Kapak olsun. Al al. Üstün sadece kötü. Kafası yes. Al abi. En azından baltam var. Ananı! Adamı çubukla mı döveceğim? Abi adamı çubukla döveceğim. Dostum arkadaşlar biliyordum böyle olacağını. Boşver arkadaşlar, ikinci oynayalım. Arada yapacağım şey ya. Bu kadar. Arkadaşlar iki yüz abone özel söylemiştim galiba. Öyle güzel hile arkadaşlar. Mesela siz arkadaşınızın sizin internetiniz yok. İnternetsiz de olabiliyor bu hile. Arkadaşlar arkadaşın o, arka, arkadaşınızla o hileyi gösterirsiniz. Arkadaşınız artık ister arkadaşın Almanya'da olsun. Arkadaşınızın map'ini görüp de girebiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar internetsiz girip de mesajlaşabiliyorsunuz. Mikrofon falan oluyor. Çok güzel arkadaşlar. Çok inandım çok. Ender Tas yazmış. Ona da Ender Tas bir ama. Öyle yani size hileyi göstereceğim ama arkadaşlar çok ağır bir hile. Çok zor bulunuyor. Bizimkilerin hiçbiri bilmiyor. Ahmet Can da beni kandırdı arkadaşlar. Dedim ki hiç kimseye söylemem. Kur'an'a bastım. Dedi ki Uğur, ben hiç birisi bana söylemişti zaten o hileyi. Ama o da öyle söylememiş. Onun yüzünden çarpılacaktım resmen. İftira attı bana arkadaşlar. Bir daha Ahmet Can'la video çekmeyeceğiz. Bunu da söyleyeyim. Küstüm onunla. Evlerine internet geldi. Bir daha bize gelmediler.
Diyorlar ki saat yedide gelirim Salih. Okuldan gelir gelmez arkadaşlar ablası olmuyor, direkt bize geliyor. Sonra ablası gelir gelmez direkt eve fırlıyor. Diyor ki Salih ben hani bir saat sonra gelirim. Arkadaşlar iki gün geçiyor halen gelmiyor. Üç K açacağım. Üç K açacağım. Bence Ahmet'e siz de inanmayın. İlk, İlkerler, İlker en sevdiği arkadaşıydı. Evleri hep güzel diye e, hep onlara gitmek istiyordu. Diyorum ki Ahmet sen benim yedi yıl komşusun gel bana. O diyor ki hayır İlker söyledi. Bahaneye bakın arkadaşlar. Sonra da İlker ilk direkt evlerine internet gelir gelmez İlkerleri de sattı. Çünkü böyle geri zekalı birisi. Sinirleniyorum ben. Tepelerim yukarı çıkıyor. Ah be. Arkadaşlar benim şimdi konuştuğum şeyleri lütfen dinleyin arkadaşlar. Çünkü burada önemli şeyler söyledim. Belki siz diyorsunuz Ahmetcan'la video çekin. Aram bozuldu arkadaşlar. Bunu diyeyim yani. Dostum. Ne buraya gideceğim abi? Al işte iki chest gördüm baktan dolayı. Chest mi? Değil. Ama benim az önce gördüğüm chest. Yemek güzel. Yemek. Aynen. Güzel. Şu an bir tane chest'ten güzel şeyler çıktı. Ama fazla da güzel değil diye fazla da güzel demeyelim. Oha! Zıplayarak gelirsem yetişirim sana. İlla. Lan! O taş kılıç. Nereden buldu o?
Abi. Üstümde altın kılıç var. Altın kılıcı göremiyorum. Arkadaşlar neyse ya. Çok sinirlendim. Uyuz oldum. O V I P. Siz artık uyuz olmama gerek yok beyler. Ben V I P'im çünkü. Allah doğruyu gösterdi beyler. Direkt kırıyorum. Benim adım Elmas Balta. Yeah. Ha yanımdaki de. Ne çıkar acaba? Ne ne? Şuna bakalım. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Eşek aldı hepsini. Eşek tabii ki de alır. Yok benim bakacağım güzel bir şey. Hmm, yukarı çıkmak istiyorum. Hayır ben burayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. En sevmediğim yer bura, bu map. Hep örümcek ağı dolu. Ve hiç kaçamıyoruz. Başladı tamam abi. Ben şu elmas baltalı alayım. Gerizekalı havada uçuyor. Gel lan buraya. Çok havaya uçuyor bu. Adam hacker ya. Bok gelirsin. Ya yemin ediyorum. Fena yüz oldum abi. Ben Minecraft bırakacağım ya. Yok böyle bir şey ya. Söyleyeyim direkt. H K olanlar hack'ini açmasın. H K olanlar hack'ini açmasın. Banlarım. H K H K olanlar hack'ini açmasın. Abi. Abi.
En sevmediğim oyun bu oldu abi. Bebe değiliz. Havada yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bebelik yapıyorlar. Direkt demir kılıç. Şuradan şuradan alalım. Her yer karanlık abi. Crafting nerede? Gel abi, aynı kılıcım var. Adamsanız gelin lan. Heh, adam değilsiniz değil mi? Direkt chest'e bakacak. Demir chest'e bok bakarsın. Çünkü burada ben varım. Peşini bırakmayacağım. Oğlum istediğin kadar peşini bırakmayacağım. Abi niye vuramıyorum bunu abi, kastı ya. Oğlum bu adam hasta. Yemin ediyorum ben seni kovalamayı bırakmayacağım. Bırakmayacağım abi. Kim vurduysa ben onun da ağzına sıçacağım. Abi adam hacker koş hacker ağzına sıçayım ağzına sıçayım ağzına. Abi ağzına sıçayım abi ağzına sıçayım abi. Abi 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 abi. Uy. Süper manyak. Şimdi yok adamın da ya. Şunu da giyelim. Şunu da giyelim. Şunu da giyelim. Ağzına sıçalım. Sıçalım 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 sıçalım. Gerçekten sıçalım. Pastayı benim pastamı utanmaz. Evet, utanmaz.
Tam bir şerefsiz. Tövbe estağfurullah. Utanmadan benim pastamı bir de ya. Benim iron kılıcımla beni hiç kimse dövemez. Bunu aklına sokun. Iron Sword'um var. Iron Sword'um var. Abi adam nasıl vuruyor? Abi adam nasıl vuruyor? İkiniz de böyle kesin. İkiniz de. Gelin adamsanız gelin lan siz. Ben seni de öldüreceğim. Aa, pantolon bende de var ama. Ayıp oldu. Benim de pantolonum var. Sen eziksin. Ben seni saldıracağım mı saldırmayacağım. Tabii ki de saldıracağım. Mal mıyım ben? Abi adam yok. Abi. Al abi. Ölürsen ben de öleyim. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar abone ve abone ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.